Asit yağmurları yukarıdaki moleküllerden hangilerinin atmosferde artmasıyla oluşabilir? Ozonun artmasıyla oluşmaz fakat azotun ve kükürt dioksitin artmasıyla oluşabilir. Cevabımız E seçeneğidir. Ülkemizde toprak parçalarının kaybolmasının doğrudan nedeni faktörlerinden hangileri olabilir? Şimdi olumsuz iklim koşulları olabilir. Tarım tekniklerinde hata yapılması olabilir ve orman meraların aşırı tahribatı yine toprak parçalarının kaybolmasına sebep olabilir. Cevabımız E seçeneğidir. Bir göl ekosistemine karışan bir zehirli maddenin aynı besin zincirinde yer alan sucul kuş, küçük balık, fitoplankton, zooplankton canlılarından dokusunda biyolojik birikim en az olandan en çok olana doğru sıralanması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi verilenlere baktığımızda fitoplankton ototrof olarak besin piramidinin tabanında bulunur. En az bunda yer alacaktır. Sonra yani zehirli madde en az bunda bulunacaktır. Sonra yukarıya doğru bu aktarılacaktır. Zooplanktonlar fitoplanktonlarla beslenir. Küçük balıklar zooplanktonlarla beslenir ve sucul kuşlar da bu küçük balıklarla beslenir. Yani 3, 4, 2, 1 şeklinde bir sıralama olur. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda bir göl ekosisteminde harflendirilen canlılardan oluşan besin ağı gösterilmiştir. Bu besin ağı ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? X canlısı güneş ışığını kullanan canlılardır. X canlısı ototroftur. Neden? Çünkü diğerleri X canlısıyla beslenmişler. Y, Z, T canlıları herbivor özelliktedir. Y, Z, T, X ile beslendikleri için herbivor özellik gösterirler. Bu göle karışan toksik bir madde en fazla N canlısında değil M canlısında birikir. 3 yanlış. Bu besin ağında omnivor beslenen canlı bulunmamaktadır. Yani hem otçul hem etçil olan bir canlı bulunmamakta ama bakıyoruz Z canlısı Y ile beslenmiş Y bir hayvan. X ile beslenmiş X bir ototrof yani ot. Dolayısıyla cevabımız 3, 4 yani B seçeneği. Asit yağmurları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Atmosferde sadece karbondioksit derişiminin artması sonucu ortaya çıkmazlar. Diğer gazların da oluşumu sonucu ortaya çıkarlar. Termik santrallerde elektrik üretimi sırasında atmosfere salınan gazlar oluşmasında en önemli sebeplerdendir. Evet, doğru.
Asit yağmurları doğal süreçler ve insan etkileri sonucu ortaya çıkarlar. İnsanların oluşturdukları ya da doğal süreçlerle oluşan belirli gazlar sonucu ortaya çıkarlar. Cevabımız E seçeneğidir. Biyolojik çeşitliliğin sürdürülmesinde olaylarından hangileri olumlu yönde etkiler? Evet, doğal bir ortama yabanıl türler getirilirse burada istilacı türler haline gelebilir bu yabanıl türler. Olumlu bir etki göstermez. Nesli tükenme tehlikesi altında bulunan canlıların koruma altına alınması, evet bu olumlu bir davranıştır. Tarım ilaçlarının kullanılmasıyla böceklerin yok edilmesi çeşitliliğin canına okuyan, dolayısıyla sürdürülebilirliği bitiren bir durumdur. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda bir ekosistemdeki besin piramidi verilmiştir. Bu piramit ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Üçüncü trofik düzeydeki canlılar ikinci dereceden tüketicidir. Üçüncü trofik düzeydekiler ikinci dereceden tüketicidir. Birinci derece çekirgeler, ikinci derece kurbağalar doğru. Bir trofik düzeyden bir üst düzeye geçerken aktarılan enerji artmaz, tam aksine azalır. Beşinci trofik düzeydeki canlılarda biyolojik birikim en fazladır. En tepede onlar olduğu için biyolojik birikim en fazla onlardadır. Çekirgelerin birey sayısı yılanlardan fazladır. Çekirgeler ikinci trofik düzeyde, yılanlar dördüncü trofik düzeyde. Yukarıya doğru gidildikçe birey sayısı azalacağından dolayı cevabımız C seçeneğidir. Doğadaki azot döngüsündeki denitrifikasyon olayı sırasında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Denitrifikasyon, azotlu bileşiklerdeki azotun serbest bırakılması, nitrit, nitrat veya amonyumdaki azotun serbest bırakılması sürecidir. Nitritin nitrata dönüşmesi nitrifikasyon olayıdır. Yine amonyağın nitrite dönüşmesi nitrifikasyonun bir parçasıdır. Atmosferdeki serbest azotun bakteriler tarafından, özellikle rizobium bakteriler tarafından kullanılması yine denitrifikasyon değildir, azot fiksasyonudur. Topraktaki organik atıkların amonyağa dönüşmesi bir çürüme, saprofit faaliyetidir. Toprakta bulunan azotlu bileşiğin parçalanarak gaz halindeki azota dönüşmesi olayı denitrifikasyon olayıdır. Cevabımız E seçeneğidir. Endemik türlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Endemik türler az rastlanan, ender rastlanan türlerdir ve yaşam alanları belirli bir bölgeyle sınırlıdır. Birinci öncülümüz doğru. İklim koşullarının değişmesi endemik türlerin oluşmasında etkilidir. Çünkü kendilerine özgü küçük lokasyonlarda yaşarlar. Endemik türler Türkiye'de eşit olarak dağılım göstermezler. Belirli dağlık alanlarda veya kendine özel iklim koşulları bulunan yerlerde endemik türler daha çok bulunurlar. Cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıda KLMN trofik düzeylerine ait besin piramidi ve bir ekosistemdeki besin zinciri verilmiştir. Bu besin zinciri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Besin zincirinde buğday, çekirge, serçe ve atmacaya doğru bir aktarım söz konusu. Buğdaylar N basamağında bulunurlar diyor. Buğdaylar K basamağında bulunurlar. Trofik düzeyin birinci kademesini oluştururlar. Birinci öncülümüz yanlış. Çekirgeler L basamağında bulunur. İkinci trofik düzeyde bulunurlar. Doğru. Serçe M basamağında, serçe M basamağında üçüncü trofik düzeyde bulunur. Ve atmaca N basamağında en tepede bulunur. Doğru. M basamağındaki canlılar etçil beslenirler. Kesinlikle evet. Cevabımız D seçeneğidir.